Bunu yaşanmış bir örnek üzerinden anlatırsak daha anlaşılır olacak sanırım. 400 çalışanı olan, tüm mavi yakalıları sendika üyesi olan ve toplu iş sözleşmesiyle çalışan bir oyuncak fabrikası vardı. Sendika baskıyı ve isteklerini arttırıyordu. Ne demek istiyorum baskıyı arttırıyor derken? Şimdi sendikalar çalışanları için pazarlık masasına otururlar ve işte yılda 3-4 ikramiye istiyoruz, maaşların bu seviyeye çıkmasını istiyoruz, sosyal haklarımızın artmasını istiyoruz gibi talepleri olur. Sendika bu taleplerini biraz arttırdı, yükseltti ve bu fabrikanın sahibi aynı zamanda genel müdürü olan ismi Ali Bey olsun, artan sendika baskısını azaltmak ve sendikal riskleri minimize etmek için bir plan devreye koydu. Alt işverenle çalışma deneyimi ve isteği olmadığı halde kendi çalışan sayısını azaltıp alt işveren sayısını arttırmanın doğru yol olduğunu düşündü. 20 yıldır fabrikanın insan kaynakları yöneticiliğini yapan ve emekliliğine birkaç ay kalmış olan adı Veli Bey olsun. Veli Bey'e senin adına bir şirket kuralım. Aramızda bir alt işverenlik sözleşmesi imzalayalım. Bütün süreçleri bizim ekibimiz, yani insan kaynaklarımız ve diğer ekibimiz yönetsin. Sen emeklilik hayatına devam et diyerek adına göstermelik bir şirket kurulması konusunda onu ikna etti. Aralarında bir alt işverenlik sözleşmesi imzaladılar ve bir yıl içerisinde bu sözleşmeyle çalışan alt işveren personel sayısı 150'nin üzerine çıktı. Şimdi bu örnekte de görüleceği üzere tarafların gerçek amacı aslında bir alt işverenlik ilişkisi kurmak değil. Alt işverenlik ilişkisi varmış gibi sahte bir algı oluşturarak fabrikadaki sendikal gelişmeyi engellemek. Örnek olayımızdan devam edelim. Şimdi bahsettiğimiz oyuncak fabrikasında mevcut olan plastik sendikası, sendikaya üye olan tüm asıl işveren işçilerinin sırf sendikaya üye oldukları için işten çıkarıldıkları ve yerlerine muvazaalı bir alt işverenlik sözleşmesiyle alt işveren çalışanların temin edildiği iddiasıyla şimdi bu bahsedeceğim ifadeleri içeren bir şikayet dilekçesi hazırladı. X Oyuncak AŞ firması sırf sendikaya üye oldukları için 150'nin üstünde çalışanı işten çıkarmış ve yerlerini muvazaalı bir alt işverenlik sözleşmesine dayanarak alt işveren çalışanlarıyla doldurmuştur. Alt işverenlik ilişkisi kurulan Veli Bey isimli şahıs, X Oyuncak AŞ'nin eski insan kaynakları yöneticisidir. Bu iş yeri dışında alt işverenlikle ilgili hiçbir faaliyet yoktur ve gerçekte alt işverenlik yapmamaktadır.
Bu alt işverenin çalışanlarının çoğu sendika üyesi oldukları için işten çıkarılan işçilerin yaptıkları işleri yapmaktadırlar ve bu işler asıl iş kapsamına girmektedir. Söz konusu ortamda bir alt işverenlik ilişkisi mevcut değildir ve muvazaalı sözleşmeyle çalışan tüm alt işveren personellerinin ilk işe başladıkları tarihten itibaren asıl işverenin işçileri olarak kabulü ve toplu iş sözleşmesine taraf olabilmeleri sağlanmalıdır. Şimdi yaşanmış vakamızda evet, plastik sendikası o oyuncak firması için bu dilekçeyi Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'na vererek yetki belgesi istedi.